Merhaba güzel insanlar demeyi unuttuğum için bu videoyu üçüncü kez kaydediyorum. Abla sen de evriyorsun çeviriyorsun, lafı gene yazılıma getiriyorsun. Bu mimi bu sene çok duyduk. Covid bize gösterdi yazılım işine kadar. Evet arkadaşlar, ben Ali Kutluözen. Kaldığımız yerden devam edelim. Ben Amerika'da 10 yıldır yaşıyorum. Yazılım mühendisiyim. Yapay zeka ve robotik araştırmacısıyım. Şimdi size tavsiyelerimi vereceğim deneyimlerimden yola çıkarak. Nedir bu? Amerika'da yazılım mühendisi olmak. Üniversiteden başlayıp mülakatın sonuna kadar. Size zaten buraya bir videoda 145 sene önce çektiğim bir videoda Amerika'ya nasıl gelip nasıl öğrenci olacağınızı anlattım. Öbür videolarımda da yazılım mühendisi nasıl olunur gibi genel bir şekilde değindim. Şimdi bunun Amerika ayağına bakalım. Size tavsiyem burada 4 yıllık bir okul okumanızdır. Bu okulda da seçeceğiniz bölümün bir mühendislik bölümü olması iyi olur. Nedir bu? Elektrik, elektronik olabilir, yazılım olabilir, bilgisayar bilimleri, bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği olabilir. Yani kısacası bilgisayarla haşır neşir olacağınız ve proje yapıp bitireceğiniz bir bölüm olması lazım. Okulun size vereceği bilgi bir yere kadar. Okul genelde akademik bilgiler verecektir, teori verecektir. Fakat harika teknik okullar dışında çoğu okul sizi ne yazık ki iş dünyasına hazırlayamıyor. Suçu ona buna atmak yerine biz kendimize bakalım. Yapacağımız şey şu. Okula girdiğin vakit sen artık mühendis olacağını biliyorsun, değil mi? Udemy, Coursera, YouTube, Udacity, buralara girip buradan Full Stack Web Developer, How to Build a Chatbot, How to Write a Game Using Unity, How to Create a Social Media bilmem ne gibi projeleri, dersleri alıp alıp kenarda bitirmeniz lazım. Çünkü mezun olduğunuz zaman güzel bir portfolyonuz olması lazım. Portfolyoda 6-7 projeniz var. Bir de son 1-2 sene Amerika'da özellikle mesela staj yapma hakkınız oluyor. Bazı dersler staj dersidir. Size kredi verirler, o dersi alırsınız. O ders der ki okey, al sana çalışma izni, git şimdi stajını yap. Benim bir Tolga diye arkadaşım bunu yaptı. Qualcomm'a gitti biraz çalıştı. Ondan sonra Google'a gitti biraz çalıştı, staj yaptı. Ne oldu? Mezun olunca rezümende zaten 2 tane harika iş deneyimi gözüküyor birkaç aylık. Bunun yanına bir de internetten kurs kasıp portfolyonu projelere doldurursan mezun olduğun dakika işe alınabilecek bir adam haline gelirsin. Çünkü seni işe alacak olan insanın senin proje bitirebildiğine ikna olması gerekiyor. Çoğu şirketin size bir şey öğretecek vakti ne yazık ki yok arkadaşlar. Hele hele startuplar acilen böyle işe başlayacak insanlar arıyorlar ve bu gibi insanlara bir sürü para yığıyorlar. Harika bir iş yazılım bu arada. Ondan sonra mezun olmaya yakın rezümeniz de çok güzel. Gerçi rezümenizi zaten stajlara giderken göstereceksiniz. Demek istediğim, rezümenizi de ertelemeyin. İşe başlamaya karar verdiğiniz anda ufak tefek hazırlayın. Nedir bu? Projeleriniz, bildiğiniz diller, yapabildikleriniz, bunları en temiz şekilde ulaştırmanız lazım. Okulunuz, GPA'niz güzelse GPA'niz, bu kadar. Mezun oluyorsunuz, iş başvuruları başladı. Şimdi size bir denklemden bahsedeceğim. 100 yere rezümenizi gönderiyorsunuz. 10 tanesine ulaşıyor. 3 tanesi sizi geri arıyor. Bir tanesi de sizi işe alıyor. Böyle bir oran orantı var arkadaşlar. Bu sizin cesaretinizi lütfen kırmasın. Yüzlerce, binlerce kere göndermek durumundasınız. Çünkü o rezümeler çoğu zaman kayboluyor. Filtrelerden geçemiyor bile. Şansınıza birkaç kişi sizi aradı. O görüşmeler nasıl gelecek onlardan biraz bahsedelim. Rezüme insan kaynaklarına eline ulaştı. Baktılar. İsminizi okuyamadılar. Ondan sonra sana e-mail atıyor. Nasıl ulaşabilirsin sana diyor. Tepedeki telefon numarasını görmemiş. Görmez. Asla görmezler. Ama e-maili görmüş. O da onun yanındaydı. Sizi arıyorlar uygun bir saatte ve insan kaynakları önce sizi bir tanıyor. Kültürel fit misiniz ona bakıyor. Kültürel fit nedir? Oyunlara katılacak mı? Şirketçe ayağa kalkıp dansla orada o halaya katılacak mı?
Dediklerimizi yapacak mı? Her şey var hani LinkedIn'e girince böyle vay biz en iyi şirket, herkese sandviç çarşamba günleri falan. İşle pek alakası olmayan böyle ah yaptıran şey. İşte onları yapan insanlar. Neyse, bakacaklar, eğer kültürel fitseniz sizi işe alacak olan esas teknik departmana tavsiye edecekler. Orada da bir mühendis sizi başka bir gün arayacak ve yaklaşık yarım saat, bir saatlik bir teknik mülakat yapacak ki rezümedeki şeyler doğru mu diye bir anlasınlar. Yani çok ağır olmamakla beraber size ufak bir kodlama şey yaptırırlar internette genelde. Akıl soru sorarlar. Mesela işte atıyorum yumurtayı 100. kattan bırakırsam kırılıyor bilmem ne. Sizin böyle düşünebildiğinizi ölçecekler yani kısacası. Bundan da kabul görürseniz sizi on-site interview, yani ofiste bir mülakata çağıracaklar. Gene az önce bahsettiğim arkadaş mesela Microsoft için Seattle'a çağrıldı. Microsoft uçak biletini aldı çocuğun, götürdü Seattle'a, bıraktı, otele koydu. Mülakatı yaptı. Sonra geri geldi. Tabii iş olmadı ama sağlık olsun. Şu an daha iyi bir yerde çalışıyor. Daha iyi bir yer. Ne diyordum ben? Ekranda görüntüme bakıyorum sanki bana yardımcı olacakmış. On-site mülakat, ofiste mülakat. Bu yaklaşık 4-5 saat sürüyor arkadaşlar. Su içmeyi unutmayın. Çok fazla da içmeyin. Aç gitmeyin. Karnınız guruldamasın. Temiz gidin, tıraşlı gidin. Yani özgüveninizin tam olması lazım. Bu gibi görüşmeleri bol bol yapın. İşe almasalar bile. Çünkü özgüveni o seviyeye getirmek gerçekten bir süre alıyor. Mesela ben 10. iş görüşmemde adam gibi Manhattan'da bir iş yakalayabilmiştim. Ve hemen ertesi günde teklif basıp parayı basmışlardı zaten. Çok da güzel olmuştu. Temiz bir şekilde gittiniz. Önce mesela menajer bir sizi tanır. Bir projeyle nasıl başa çıkarsınız onları sizle konuşur burada yaklaşık bir saat kadar. Müşteri böyle böyle yaptı. Bununla nasıl başa çıkarsın? Proje böyle büyüdü. Bununla nasıl başa çıkarsın? Sonra teknik challenge yapılır. Başka bir mühendis gelir içeriye. Sizi böyle bir odaya koyarlar zaten. Orada o size bir kod yazdırır gene. Sizi işte ekrandan izler. Burada önemli olan o kodu yazarken sesli olmanızdır. Düşünme işleminizi ona aktarmanız lazım. Sorunu %100 çözebilmeniz önemli değil. Sorunu nasıl çözmeye çalıştığınız, soruna nasıl yaklaştığınızı dinliyor arkadaş. Sonsuz tane problem var. Bunların hepsini çözemeyiz. Önemli olan probleme yaklaşma metodudur. Bilimsel misiniz, sallıyor musunuz, brute force mu yapıyorsunuz, parçalarına mı ayırıyorsunuz? Ondan sonra bir beyaz tahta mülakatı olur. Bunu tabii kodlama, beyaz tahta bunlar genelde el ele giderler. Ondan sonra bir system design interview olur. Mesela bir sistemi nasıl tasarlarsın, parçaları nelerdir gibi. Sizin seviyenizi ölçerler. Hani sen oturup sadece kod mu yazacaksın yoksa proje yönetebilecek misin? Bu 4 saat yorucu şey geçirdikten sonra evinize gidebilirsiniz. Bazı şirketler sizi asla ama asla aramayacaklar. Bir feedback vermeyecekler. Merak etmeyin. Sizle alakası yok. Büyük ihtimal onlarla alakası var bunun. Ben bunu şahsen ayıp buluyorum ama neyse olsun. Bir sürü insanla görüşüyorlar sürekli. Unutmuş olabilirsiniz. Kesinlikle kişisel algılamayın. Profesyonel bir şekilde follow up yapın. Mail atın. Her şey yolunda gitti mi? Sonuç ne zaman alabilirim? Sizle tanışmaktan çok memnun oldum falan gibi şekillerde diyaloğunuzu devam ettirebilirsiniz. Eğer şanslıysanız her şey yolunda gitti size birkaç gün sonra iş teklifini alacaksınızdır. Bu nasıl olur? Sen kaç istiyorsun diye soruyorlar. Siz değerinizin, mesela diyelim ki değeriniz 80 bin dolar değil mi? Çünkü yeni bir developer'sınız. Fena değil. Yaşadığınız yerdeki ortalama paraya şeye baktınız. 120 bin isteyin. Merak etmeyin arkadaşlar, bu şirketlerde para var. Sonuçta siz onlara çok düşük maliyetle milyonlar kazandırıyorsunuz. Siz yazılım üretiyorsunuz. Yaptığınız şeyin maliyeti serverda yaşadığı kadar ya da işte size ödedikleri kadar, sizin sigortanız şunuz bunuz kadar. O yüzden çekinmeden paranızı isteyin. Vereceklerdir. Vermezlerse de en azından elinizden geldiğince yüksek istemeye çalışın.
Mektubunuzu imzalıyorsunuz ve hayırlı olsun. Yazılım mühendisiniz artık. Güzel bir alt orta seviyeden Amerikan şeyine giriş yapıyorsunuz. Üniversiteden çıkınca yasal olarak burada bir sene OPT programı altında çalışabiliyorsunuz. Bu bir sene 3 sene uzatmak da mümkün. O şirket sizi severse size sponsor olup H-1B vizesi de alabiliyor. Yeşil karta kadar gidiyor bunun yolu. Mülakat, projeler hazırlama, kendini kanıtlama. Ki zaten arkadaşlar siz bunları yaparsanız Amerika'da dünyanın her yerinde iş bulursunuz. İş bulamazsanız evde oturup bir şey yapar satarsınız. Başkalarını işe alacak seviyeye gelirsiniz. O yüzden yazılım harika bir şey diyorum ben. 200-300 dolarlık bir laptopla harikalar yaratabilirsiniz. Atıyorum Amazon'dan bir server açarsın. Orada işte Python'da bir API yazarsın. Altına bir model koyarsın. O API çağrıldığında herkesten bir sent para alırsın falan derken yani yapacak çok şey var. Yazılımcı olun. Amerika'da olacaksanız da bu adımlara dikkat etmeniz lazım. Öğrenci olarak geldiniz. Projelerinizi hazırladınız. İş başvuruları yaptınız. Staj yaptınız. Çalışma izni aldınız. Stajdan sonra mülakata gittiniz. Mülakatta kendinizi kanıtladınız. Özgüveni pompaladınız ve işe girdiniz. Tebrik ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen sorularınızı, yorumlarınızı aşağı bırakın. Sizle konuşmayı seviyorum. Twitch'e gelin. Twitter'da beni bulun. Instagram'da beni bulun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben Ali Kutluözen. New York'tan selamlar.